Zeynep Bulut Şenel, ulaştırma alanında herkesin gözü kulağı Almanya'nın Leipzig kentinde dün ve bugün olmak üzere iki gün boyunca süren bir zirvedeyiz. Zirvede Türkiye Cumhuriyeti Ulaştırma ve Altyapı Bakanımız Sayın Abdulkadir URALOĞLU var. Sayın Bakanım, yanımız, yayınımıza hoş geldiniz. Önemli bir zirve, Türkiye'yi temsil ediyorsunuz. İlk önce şunu sormak isterim. Türkiye'nin ana mesajı ne oldu, ne olacak bu zirvede?
Siz de bizim programımıza, standımıza hoş geldiniz. Sizi burada görmekten mutluyuz gerçekten, T R T'yi görmüş olmaktan. Zirveyle ilgili e, e, hani e, dayanıklı, dirençli yapılardan yeşil dönüşüme, net sıfır emisyona kadar ve yine mutlaka ulaştırma koridorlarının, ulaştırma e, modlarının kendi içinde de alternatiflerinin e, ortaya konulmasını, her modun kendi içinde alternatiflerin ortaya konulması noktasında birçok e, gündem başlığı oldu diyebilirim.
Bir de gururla bahsettiğiniz Kalkınma Yolu projesi var.
Evet.
Dilerseniz oraya doğru uzanalım. Haritamız üzerinden anlatabilirseniz seviniriz Sayın Bakan.
Buyurun. Şimdi e, Türkiye'nin bulunduğu coğrafya gerçekten e, jeostratejik bir noktada. Hani haritaya baktığınız zaman buranın e, kıymetini görebiliyorsunuz. E, güney, kuzey ve orta koridor var. Biz orta koridorda bulunuyoruz. Ama artık kuzey ve e, kuzey-güney koridorları e, da orta koridorun bir parçası haline geldi. Özellikle ben buradaki görüşmelerde şunu söyledim. Elbette dedim, bütün dünyada işbirliği yapmamız lazım dedim. Bu, bunun için buradayız. Ama bir taraftan da şunu kaçırmamamız gerekir. Biz mutlaka bölgesel işbirlikleri de yapmamız lazım dedim. Bu uluslararası işbirliğimizi de destekler dedim. Onun da örneklerini verdim. Biz Bulgaristan, Macaristan'la beraber Sırbistan'la bir araya geldik bu anlamda. Yine bizim doğu tarafında da Azerbaycan, Kazakistan, Gürcistan, bunlarla farklı farklı konularda birlikteliklerimiz var. Bunun kaçırmamamız gerektiğini mesela çok ciddi şekilde, hani ben ummadığım şekilde bir karşılık bulduğunu söyleyebilirim. Hani doğru diyorsunuz dediler. Biz de bu anlamda mesela sizin sorunuza hemen Basra Körfezi'nden başlayıp Irak'ı bin iki yüz kilometre geçip sonra Türkiye üzerinden bütün, bütün batıya ama aynı zamanda da doğuya açılabilecek olan bir koridorun biz çalışmasını yürütüyoruz. Bu koridor tabii son zamanlarda geçen ay özellikle Cumhurbaşkanımızla Irak, Irak programında birinci sırada olan konulardan birisiydi, belki birincisiydi. Orada da dörtlü mütabakat imzaladık biliyorsunuz. Birleşik Arap Emirlikleri, Katar, Irak ve biz olmak üzere Irak'ta iş yapmak, ilerlemek zor ama iyi bir seviyeye geldiğimizi söyleyebilirim. O mutabakat bizim için önemli. Bir bakanların bir araya gelmesiyle ilgili bir irade ortaya koyduk. Önümüzdeki ay inşallah bir araya geleceğiz. Ve bunu hayata geçirdiğimizde biz şu an için Ümit Burnu'ndan giden kırk beş gün, nispeten Kızıldeniz'den giden otuz beş gün, burasını bitirdiğimiz zaman da yirmi beş günlük bir Pekin-Londra taşıma süresinden bahsediyoruz. Bugün bitirmiş olsaydık hani orada e, kapasiteyi bir anda doldurmuş olurduk. Ama ilerleyen zamanda da hani bu projenin hayata geçirilmesi her şeyle bir beş yıl sürecektir. Ama ilk etapta mevcut sistemlerle de başlayalım. E, gerek demir yollarının onarılması özel, özellikle Irak tarafında başlayalım noktasında da bir mütabakatımız var. İlk etapta küçük e, kapasiteli ama iş bittiğinde de otuz milyon tonlara varan yıllık kapasiteye ulaşacak bir e, koridordan bahsediyoruz diyebilirim.
Yani kısacası hem Doğu'nun hem Batı'nın kazanacağı bir projenin göbeğinde hotspot olarak Türkiye Cumhuriyeti'ni görebileceğiz.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Aynı zamanda öte yandan oturumlarda Ukrayna konulu e, oturumlar da vardı.
Evet.
Bakanlarla görüştünüz. Ukrayna'nın inşasında Türkiye Cumhuriyeti'nin görevi ne olacak? Uluslararası seviyedeki bakanlar neler anlatıyor? Siz de söz aldınız. Kısaca özetlerseniz sevinirim Sayın Bakan.
Yani burada e, yapılan oturumda e, herkes Ukrayna'nın yeniden yapılandırılması ve e, oradaki ulaşım yapılarının, çünkü burada genelde biz ulaştırma sektörünü, bakanları ve temsilcileri buradayız. E, ondan bahsettiler mutlaka ve Ukrayna'ya ne kadar çok destek verdiklerini ve vermeleri gerektiği noktasında e, bir yaklaşım ortaya koydular. Ben söz aldığımda öncelikle şunu söyledim. Elbette bunlar kıymetli ama bizim birinci derecedeki odak noktamız bu savaşın durdurulması olmalıdır şeklinde. Yoksa devamında yapılması gerekenler hep beraber yapalım. Biz bir kere şunu yaptık çok net olarak. Ee, Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde tahıl koridorunu hayata geçirdik. Hem e, Ukrayna'nın ticaretine katkı sağladık hem de dünyadaki gıda sıkıntısının e, sıkıntısı oluşmasının önüne biz geçmiş olduk ve e, tarafları bir araya getirebilen tek lider, tek ülke olduğumuzu da e, özellikle söyledim. Ya dolayısıyla burada mutlaka diplomasiye yeterince fırsat verilmesi gerekir. Bu fırsat verildiğinde de Türkiye'nin neler yapabileceğini biz dünyaya gösterdik dedim. Tabii herkes onu hani e, doğru bir yaklaşım olarak e, karşıladı. Ama devamında da e, yeniden e, inşa ve imar noktasında e, otuz bir Ocak'ta Ukrayna'nın bu konudan e, sorumlu Başbakan Yardımcısı Alexander Kurbakov Türkiye'deydi. Hem e, ikili görüşmeler yaptık hem bir Genel toplantı yapıldı. Biz her şeyle Ukrayna'nın bu anlamda yanında olduğumuzu e, ve oradaki oluşmuş hasarların birinci derecede giderilmesi noktasında katkı sağlayacağımızı ki şu anda Türk şirketler savaşın ilk birkaç aylık bölümünden sonra da orada faaliyetlerine başladığını da söyleyebilirim. Bu şekilde de destek vermeye devam edeceğimizi burada da söyledik.
Dünyada özellikle batıda son on on beş yıldır yeşil ulaşım ana gündemlerden bir tanesi.
Evet.
Şunu açık bir şekilde sormak isterim. Türkiye Cumhuriyeti yeşil ulaşımda hangi aşamada, hedefimiz nedir?
Bir kere e, biz e, mevcut demir yollarımızı yüzde altmış yüzde yetmiş seviyesinde elektrikli ve sinyalli hale getirdik. Ne demektir bu? Artık fosil yakıtlar değil de e, elektrikli araçların kullanıldığı e, bir e, demiryolu ağı kurma noktasında ciddi işler yaptık. Zaten yeni yaptığımız bütün e, demiryolu hatlarını elektrikli yapıyoruz. Artık fosil yakıt kullanılan araçların geçmesi ya da geçmek zorunda kalmayacağı bir düzen kurmuş olacağız orada. Yine e, yeşil hava, havalimanı alan e, ülkelerde elli havalimanıyla biz dünyada ikinci sıradayız. Zaten elli yedi havalimanımız var. elli tanesinde yeşil sertifika almış durumdayız. Bu bizim için kıymetli. Sonra yine e, bizim AK Parti hükümetlerimizin bölünmüş yollar e, acil eylem planında yaptığı yaklaşık yirmi dört bin kilometrelik bölünmüş yolla biz karayolu taşımacılığında da gerek durmaları, yavaşlamaları e, ortadan kaldırdık. Zaten kaza, kazaları ciddi şekilde durdurduk. Orada zamandan ve yakıttan ve aynı zamanda da emisyon salımından ciddi kazanımlar e, sağlamış olduk. Bunları yaptık. Yine denizlerde de e, artık alternatif e, enerjiyle çalışan araçların üretiminden desteklenmesine kadar e, genel denizcilikteki çalışmalarımızda da bir aşama kat ettik ve bu emisyon vergi sistemini de inşallah biz de Türkiye'de hayata geçireceğiz. Çünkü oradan toplanan vergileri sektöre aktaracağız. Yoksa Avrupa ile rekabet eder durumdan uzaklaşmış oluruz.
Tabii zirvenin dışında da Türkiye Cumhuriyeti'nin önemli gündem noktaları var. Özellikle yerli ve milli haberleşme uydumuz TürkSat altı A artık sona yaklaştı. Bir tarih verebiliyor muyuz Sayın Bakanım? T R T Haber Özel ne zaman fırlatılacak?
Bir kere hani böyle bir uydu yapmış olmamızın ben gururunu yaşıyorum. Yani burada on yıllık bir hani net üretimin planlandığı süre var ama yirmi yıla yakın da bunun konuşulduğu bir süre var. Neredeyiz? Uyduyu tamamen bitirdik. E, yerli ve milli olarak bitirdik. E, TürkSat, ondan sonra Aselsan e, ve e, TUSAŞ e, ortaklığıyla e, biz bunu hayata geçirdik. Ve e, uydumuz inşallah paketlendi. Artık yolculuğa e, karasal yolculuğa ya da dünyadaki yolculuğuna çıkmaya hazır. Ne zaman? dört Haziran'da inşallah Amerika'ya gönderiyoruz. Ondan sonra da e, Temmuz ayının sekizi ile on dördü muhtemelen hava şartlarına bağlı olarak orada da SpaceX'in fırlatma rampalarından inşallah e, bize hizmet edecek yörüngeye göndereceğiz.
Yani sekiz ila on dört Temmuz arasında inşallah yerli ve milli haberleşme uydumuz göklerde olacak diyebiliriz.
Onun heyecanını beraberce yaşayacağız inşallah.
Son olarak da Sayın Bakanım, X artık İstanbul merkezli temsilciliğiyle Türkiye'de faaliyetlerini sürdürecek. Nasıl bir süreç işleyecek? Bu konuyla ilgili de kaç cümle alabilirsem sevinirim.
Şimdi siz T R T olarak ya da basın mensupları olarak sizin tabi olduğunuz kanunlar, kurallar var. Bunların bir kısmı yazılıdır, bir kısmı ahlakidir. Ee, ama hepimiz bu kurallara tabiiz. Ee, sonuçta bu sosyal medya platformları da e, bu anlamda her türlü erişimin sağlanabileceği platformlar. Bunların da mutlaka disiplinlerinin, kurallarının olması gerekir. Biz de Türkiye olarak bu kuralları koyduk. X'in haricindeki bütün platformlar bu kurallara uydu şimdiye kadar. X uymadı maalesef. Biz de ona yaptırım uygulamaya başladık. Önce reklam yasağı koyduk. Onun nispeten bir e, katkısı oldu. Sonrasında eğer e, gereğini yapmazsanız bant daraltma ve kapatmaya kadar gideceğiz dedik. Görüşmeleri sıkı bir şekilde yürüttük ve e, geçen ayın sonunda İstanbul'da bir e, Türk şirketi kurdular ve resmi temsilcimiz oldular. Bundan sonraki her türlü yaptırımı da e, doğrudan muhatapımız e, haline geldiler.
Sayın Bakanım, vakit ayırdığınız için çok teşekkür ediyorum. Yoğun bir gündeminiz var. Gurur duyacağımız Türkiye Cumhuriyeti'nin Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı'nda standının önünde canlı yayınımızı gerçekleştirdik.
Evet.
Çok teşekkür ediyoruz efendim.
Biz teşekkür ediyoruz. İyi yayınlar diliyoruz.
Çok sağ olun efendim. Efendim, Almanya'nın Leipzig kentindeydik. İki gün boyunca süren Uluslararası Ulaşım ve Altyapı Forum zirvesindeydik. Ulaştırma ve Altyapı Bakanımız konuğumuzdu. Sözü Almanya'dan merkeze devrediyoruz.